Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber el yapımı çıkartma yapacağız. Bir tane öncelikle kağıda ihtiyacımız var. Sonra bir tane kalem, bir tane folyo kağıdı, bir tane de makas. Siz isterseniz başka şeylerden de yapabilirsiniz. Ben hemen bantımı kesiyorum. Hızlıca konuya geçmek istiyorum. Çünkü hemen diğer videolarıma da like atıp abone olmayı unutmayın bu sırada arkadaşlar. Topluluğumuza da katılın lütfen. Yeni topluluk açtım. Kahretsin ya. Bant yeri şey oldu. Şöyle kalsın. Ben açmasının bir yolunu bulurum. Şimdi bunu kalbimizin üstüne kağıt üzerine yapıştırıyorum. Ama ay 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 çok yanlış yaptım. Doğru aslında, siz yapın da yanlış yapmadınız siz. Sadece ben buruşuk yaptım. Neyse, siz buruşuk yapmayın ama. Banta bir dahakine çok ihtiyacımız olacak. Bu yüzden bantımızı açmamız lazım. Yerini de işaretledim. Sonra şimdi arkadaşlar bunu keseceğiz. Şöyle. Ben kalp çizmiştim önceden. <laughs> O yüzden kaleme ihtiyacımız vardı. Ben bunu hemen birazcık şey kesin ama arkadaşlar. Çok şey olacak şekilde olmasın. Böyle dar olmasın. Ben küçük yapmak istedim. Bu yüzden de küçük yaptım. Siz kalbinizi hangi renge boyadınız? Lütfen topluluğumuzda paylaşın. Şu şekilde görünüyor. Şimdi artık kağıtla işimiz kalmadı. Şimdi artık folyo kaldı. Folyodan küçük keselim. Çünkü ben büyük yaptım. Siz büyük küçük yaptıysanız küçük, büyük yaptıysanız da büyük şey koparın. Şimdi bunu koyuyoruz. Sonra arkasını da bantlayacağız ama önce şey yapalım. Şu bandımızın yine işaret kısmını koparalım. Ben işaret yapmayı seviyorum arkadaşlar. İşaretsiz ben yapamıyorum. Sonra birazcık bantımı uzatayım. Sonra şuraya da işaret bıraktım. Şimdi şurayı kestik ve bunun arkasına yapıştıracağız. Şimdi arkasını döndürdüm arkadaşlar. Yapıştırdım. Yine yamuk oldu ama bir şey olmaz. Siz daha düzgününü yapabilirsiniz. Size inanıyorum ben. Şu arkasını keselim hemen. Yani siz arkasını veya önünü bantlamak zorunda değilsiniz de ben gerçek bir çıkartma gibi görünsün diye şey yaptım. Siz de isterseniz yaparsınız. Yani çok da sorunlu değil anlamında demek istedim. Siz tabii ki de benden daha güzel yapabilirsiniz. O yetenek sizde var bence. Şimdi bunu kestim.
Ve yapıştırdım. Şu şekilde görünmesi lazım. Sonra bunu keseceğiz arkadaşlar. Hemen keselim. Şöyle ama isterseniz siz daha çok yandan da kesebilirsiniz tabii ki de. Size kalmış. Şu yanını da keseyim ben. Şöyle gözükmesi lazım arkadaşlar sonunda. Şimdi hazırsanız çıkartmamızı açalım. Şu bantlardan da artık kurtulacağız. Böyle şey işaretli yerler vardı. İsterseniz şey de yapabilirsiniz. Böyle de kalabilir bu sırada. Açtık arkadaşlar. Şöyle. Ama bunu açtıktan sonra da tabii ki de isterseniz şu şey yapıştım. Şu arkasının da eğer yapışkan olmasını istiyorsanız arkadaşlar bunun için pirte ihtiyacımız var. Pirdimi aldım arkadaşlar. Yine banta ihtiyacımız var. Ben hemen bantımdan keseyim. Şu kadar yeter bizim için. Şimdi şu ucunu da keselim ama. Şu kadar ben aldım. Siz daha bu kadar benim gibi az yaptıysanız bu kadar yapmanıza gerek yok. Arkasına hemen yapıştırdım bunu. Şöyle gözükmesi lazım. Sonra bunu şuradaki folyonun üstüne kalbi oturtacak şekilde yapıştırın. Şöyle. Sonra bunu kes. Gördünüz, kesin. Ay. İstediğiniz gibi kesin. Bu sefer kalbin dibinden dibinden bile kesebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin, yapışkanı da gitmez. Bu sırada arkadaşlar ne yazık ki artık canlı yayın yapamayacağız. Çünkü teklif yemişiz galiba. O yüzden yaşımı adımı falan sormayın lütfen. Üzülüyorum çünkü. Yapmayın lütfen. Canlı yayın bakın yapamıyorum. Bunu normalde canlı yayına sürecektim ama yani canlı yayında yapacaktım. Ama yapamadım. Bir keresinde canlı yayında ismimi söylemiştim. O yüzden de olabilir. Bilmiyorum. Şimdi açalım arkadaşlar.
Hazır. Ay çok güzel. Aslında piride şu şekilde ihtiyacımız var. Şimdi burası bende çok fazla yapışkan olmadı. Aslında piride ihtiyacımız yok ama yine de ben kullanıyorum. Çünkü neden kullanıyorsun abla diyeceksin. Şimdi piride arkasına yapıştırınca, çünkü bunun yapışkanı zamanla geçecek. Anladınız mı? Yani şu kısım şuraya yapışık olduğu için bir zaman artık yapışkanı bunun çürüyecek. Sonra geçecek. Bu yüzden de piride ihtiyacımız var arkadaşlar. Yine bant. <laughs> Yine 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 bant. Bir dakika. Ay koyamadım. Hadi koy. Heh. Sonra şuradan ben hemen ziyan olmasın. Aslında çok ziyan ettik ama neyse. Şu da olabilir aslında ama bölündü. <laughs> Hemen şöyle yaptım. Ve kestim arkadaşlar. Bakın hem yapışkanı daha iyi şu anda. Yani şimdi oradan yapışkan belki çıkabilir. Bu yüzden ihtiyacımız var. İsteyen öyle, isteyen böyle yapabilir. Şöyle oldu. Şimdi size durum burada kalsın, kamera göstereyim. Atıyorum bir tane defter alayım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, hemen defter bulayım. Ha. Şöyle bir tane defter aldım. Ben defterimin şurasına yapıştırmak istiyorum. Hemen yapıştırdım. Bakın çıkmıyor. İsterseniz aldığınız kağıda geri koyabilirsiniz ayrıca. Yapışkanı da bu şekilde gitmez. Şöyle. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın tabii ki de. Sizi çok seviyorum. Yeni topluluğumuza lütfen gelin. Hangi renk çıkartma yaptığınızı veya nasıl yaptığınızı gösterin. Sizi yineden çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.